Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
Erdoğan Cumhurbaşkanı olamaz. Bakın, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması için önce AK Parti, e, Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nın Erdoğan'a aday göstermesi gerekiyor.
Niye? Yani beraber mi göstermeleri gerekiyor?
Şöyle. Bakın Erdoğan iki, Erdoğan, Erdoğan iki defa Cumhurbaşkanı oldu.
Ha, erken alırlarsa? Tamam.
İki defa Cumhurbaşkanı olduğu için bir daha Cumhurbaşkanı olamaz. Ne olabilir? Erken seçim diye bir şey yok. Seçimlerin tekrarlanması durumu var.
Hmm.
Anayasada. Seçimler tekrarlanırsa diyor. Tekrarlanması için üç yüz altmış oyla en az alınması lazım. E, üç yüz altmış oy Cumhur İttifakı'nda yok. Şimdi bu durumda Kemal Bey çıktı dedi, Kemal Kılıçdaroğlu. Biz dedi mağdur görünmesin diye dedi hmm. Erdoğan'a bu üç yüz altmışı tamamlamasına yardımcı olacağız. Aytun Çıray da bunu İYİ Parti adına söyledi. Biz de dedi destek olacağız. Şimdi bu demektir ki Altılı Masa kendi adayını belirlemeden Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını belirliyor.
Doğrusu nedir? Ne yapmak lazım?
Doğrusu şudur.
Sizin tutumunuz yani.
Biz seçimler Haziran'da olur. Hı. Bakın seçimler Haziran'da olur ve Erdoğan aday olamaz diyoruz.
O zaman Erdoğan aday.
Şimdi biz bunu söylediğimizde diyorlar ki ya Erdoğan e, her halükarda aday olur. Nasıl aday olur? Yüksek Seçim Kurulu diyorlar, kabul eder Erdoğan'ın adaylığını. Yüksek Seçim Kurulu bunu yaparsa anayasayı ihlal etmiş olur. Buradan sesleniyorum Hı. Yüksek Seçim Kurulu üyelerine. Bunu yaparsanız sizi yargılarız yarın. Biz değil, hukuk devleti yargılar.
Dur bir saniye, altını çizmek için.
Evet. Evet.
Şimdi siz diyorsunuz ki, neden altını çiziyorum? Sayın Bahçeli bu senaryolara itibar etmedi hiçbir şekilde.
Evet.
Dedi ki böyle bir şey yok filan dedi ama siz diyorsunuz ki iki kere Cumhurbaşkanı olduğu için Erdoğan aday olamaz.
Ben demiyorum, anayasa diyor.
Tamam.
Ha?
Ve Erdoğan'ın adaylığına geçit verirse Y S K...
Y S K verir diyorlar.
Evet.
Yani biz üç yüz altmışı tamamlamasak da diyor C H P ve İYİ Parti, Y S K zaten verir diyor. E tamam, versin Y S K o zaman. Anayasayı çiğnesin. Zamanı gelince de bu Y S K hakimleri kirli referandumu yapanlar gibi yargılansınlar.
Peki şöyle olsa o zaman diyelim muhalefet de destek verdi. Hani mağduriyet kozu olmasın vesaire diye.
Ne mağduriyeti efendim? Ne mağduriyeti?
Hayır, aday erken seçim seçimi erken alırlar.
Anayasa, anayasaya... An
Mesela Mart'ta seçim yaptılar ya da yedi Nisan'da.
Şimdi bir dakika. Erken seçim diye bir şey yok anayasada.
Hmm.
Seçimlerin yenilenmesi var.
Tamam.
Şimdi İmamoğlu mesela seçimleri yenilendiğinde kazandı. Ne zaman? Bir ay sonra.
Tamam.
Tamam. Önünde beş sene var. Şimdi beş senenin bitmesine bir ay kala, iki ay kala seçimler yenilenir mi kardeşim? Bunu niye istiyor Erdoğan? Çünkü biliyor ki kendisi de aday olamayacak. Aday olabilmesi için Millet İttifakı'nın desteğine ne ihtiyacı var? Hmm. Yoksa o da bilir Haziran'a kadar olacağını.
Peki ne yapsın sizce?
Haziran'da kendisi aday olamayacağını biliyor. Onun için biz de C H P'ye ve İYİ Parti'ye sesleniyoruz.
Ne diyorsunuz onlara?
Bu üç yüz altmışı sakın tamamlamayın diyoruz. Erdoğan aday olamasın diyoruz.
Bakın iki, iki stratejik teklifimiz var bizim.
Enteresan. Hmm.
Bakın iki stratejik teklifimiz. Bir, Mansur Yavaş aday olsun.
Enteresan bu.
İki, Erdoğan aday olmasın. Kardeşim, olamaz çünkü.
Bu Mansur Yavaş konusunda devam ediyor musunuz o önerinize?
Efendim, ediyoruz hala. Ha, hala devam ediyoruz. Ondan sonra bakın Erdoğan aday olamaz. Erdoğan eğer Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasayı çiğnemesiyle aday olursa gayrimeşru aday olur. Kazansa bile meşru değildir. Anayasa olarak meşru değildir. Muhalefetin görevi Yüksek Seçim Kurulu nasıl olsa anayasayı ihlal eder deyip onlar ihlal etmesin, biz Erdoğan'a yardımcı olalım demek değildir. Hayır. Siz mevcut anayasayı savunacaksınız. Mevcut anayasanın ruhunu savunacaksınız. Muhalefetin görevi budur. Hadi bunu yapmadınız. Hmm. Bak bunu yapmadınız. Niye bu seçimlerin tekrarlanmasını Nisan veya Mayıs'ta yapılmasını konuşuluyor şimdi? Nisan ve Mayıs'ta yapılırsa bu Erdoğan'ın istediği yasaya göre yapılacak.
Ben size bir şey diyeyim mi? Benim edindiğim izlenim C H P, İYİ Parti onlar evet derler. Yani Mart'a da alsalar, bana bir genel başkan geçen söyledi altılı masada demiş ki bu seçim Mart'ta yapılabilir demiş.
Evet. Evet. Ha, bakın Mart'ta yapılırsa iyi olur. Nasıl iyi olur?
Neden?
Yani olmaması lazım ama Erdoğan'ın aday olmaması lazım.
Ha, tamam, tamam. Tamam.
Mart'taki daha evladır Nisan ve Mayıs'tan. Çünkü Mart'ta yapılırsa eski seçim yasası kullanılır.
Heh.
Eski seçim yasasına göre evet, evet altı Nisan'a kadar geçerli.
Nisan'a kadar çünkü geçerli. Ha.
Eski seçim yasasında şöyle bir şey var. yüzde on barajı ittifak için geçerli.
Hmm.
Ondan bir. İki, seçim hakimleri en kıdemli hakimden seçiliyor. Öbüründe ise Nisan ve Mayıs'ta yapılırsa her partinin ayrı ayrı yüzde yedi alması gerekiyor.
Anladım.
Şimdi burada bakın burada ama esas mesele şu.
Ha, peki.
Erdoğan bir daha aday olamaz. Erdoğan'ın adaylığına hiçbir şekilde muhal muhalefetin onay vermemesi lazım.
Muhalefet okey verirse, onay verirse. Ha, tamam.
C H P ve İYİ Parti eğer Erdoğan'ın adaylığını onaylayacak şekilde üç yüz altmışı tamamlarlarsa arkasından kimse şöyle söylemesin.
Hmm.
Sayın Baykal neden sen e, görüştüğünde onay verdin, milletvekili yaptın?
Görüştün de onay verdin.
Baykal'ınkinde hiç olmazsa iyi niyet vardı. Dışarıda kurtarıcı olarak kalmasın. İçeri girsin, içeride siyasette yıpransın, yenilsin demişti.
Bu Baykal'ın teorisiydi zaten.
Baykal'ın teorisi buydu.
Tabii.
Tamam, bu bir teoriydi.
Heh, şimdi bunlar verirlerse öyle olur diyorsunuz yine.
Peki, ha, ha, bu daha kötüsü.
Ha.
Bu daha kötüsü olur.
Tamam. Peki.